Benim eğitim olarak ben Türkolog. Kapsamlı cevap verebilmek için herhalde saatlerce konuşmamız gerekecek.
Efendim en son görüşmemizde hedef yüz milyon dolar demiştiniz.
Evet, ben demedim.
Biliyorsunuz Türkiye'nin şu anda ilk nükleer santrali Akkuyu.
Bu e, basit bir konu değil. Fenerbahçe'yi de yabana atmıyoruz. <laughs>
Evet, bugün önemli bir konuğumuz var yanımızda. Rusya İstanbul Başkonsolosu Sayın Andrey Buravov'la beraberiz. Fuar Dergisi Yazı İşleri Müdürü Eslem Nur Karaman'la Sayın Başkonsolos bizim sorularımızı yanıtlayacak. İstersen Eslem'cim ilk soruyla sen başla.
Öncelikle bu nazik davetiniz için teşekkür ederiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ben Türkolog, benim eğitim olarak ben Türkolog. Yani bin dokuz yüz seksen altı yılında Moskova'daki Uluslararası İlişkiler, o zaman enstitüydü, şimdi üniversite oldu. Üniversitesini Türkoloji bölümünü bitirdim ve o zamandan beri Türkiye ile bütün iş hayatım Türkiye ile ilgilidir Dışişleri Bakanlığı'nda. O zamandan beri Türkiye'de toplam yirmi seneden fazla bulundum. Yani daha önce Ankara'daki büyükelçiliğimizde de çalıştım. Ve son olarak da benim görevim İstanbul'a düştü. İşte son dört sene içinde İstanbul Başkonsolosu olarak burada görevimi yürütüyorum.
Peki efendim. İkinci sorumuza geçelim isterseniz. Şu anda biliyorsunuz mevcut konjektürde Türkiye ve Rusya arasında ikili ilişkiler belki de tarihinin en büyük zirvesinde.
Hı hı.
Bununla alakalı hatta sizinle geçen bir fuarda karşılaşmıştık ve ciddi anlamda iki fuarda, iki gıda fuarında yaklaşık olarak yüzün üzerinde Rus direkt üretici firma Türkiye'de fuarda standlarını açtılar.
Hı hı. Hı hı.
Türk üretici ve tüketicilerle buluştular. Bunlarla alakalı olarak siz Rusya'dan Türkiye'ye gelecek iş insanlarına Türkiye'de neler yapmalarını, neler yapmamalarını veya da hangi sektörlere girmesini istersiniz? Aynı şekilde Türk iş adamlarının da Rusya'da yapması gereken işte ticaret konusunda, turizm konusunda veya başka projeler konusunda neler tavsiye edersiniz?
Teşekkür ederim. Sorunuz için teşekkür ederim. Sorunuz çok geniş. Önceden onu söyleyebilirim. Tabii buna cevap, kapsamlı cevap verebilmek için herhalde saatlerce konuşmamız gerekecek. Ama özetleyerek şunu söyleyebilirim. İki ülkemiz arasında özellikle son dönem içinde, son otuz yıl içinde gelişen yani ikili ilişkilerimiz sağlam, karşılıklı yarar sağlayan ve birbirini tamamlayan ticari ve ekonomik bir ilişkiler formu oluşturulmuştur. İlişkilerimizdeki karşılıklı yatırım projelerinin sağlam bir portföyü biriktirilmiş, diğer taraftan çeşitlendirilmiş bir ticaret yapısı sağlanmıştır. Karmaşık müzakere süreçlerinde uzlaşmaya varmayı öğrenebildik Türk ortaklarımızla birlikte. Bunun yanında ticaret, ekonomik, endüstriyel işbirliğimizin her alanında anlatılmaya ve çoğaltılmaya değer çok ilginç ve açıklayıcı bir işbirliği örnekleri de bulunmaktadır. Ve tabii ikili ticaretimiz de çok dinamik bir şekilde gelişmekte. Bunu özetleyerek şunu söyleyebilirim. Son beş altı sene içinde bizim ikili ticaret hacmimiz hemen hemen üç misli arttı. Mesela iki bin on yedi yılında ticaret hacmimiz yirmi iki milyar doları biraz aşıyordu. Geçen sene de bildiğimiz gibi altmış beş milyara ulaşmış bulunmaktadır. Dolayısıyla son koşullarda ikili ticari ve ekonomik işbirliğimizin geliştirilmesi için ek imkanlar doğmuştur ve hem Rusya pazarına Türk şirketlerinin girişleri açısından yeni ilave imkanlar ortaya çıktı. Çünkü biliyorsunuz son dönem içinde bir takım yabancı şirketler, özellikle batılı şirketler Rusya'yı terk etmiş ve bu durumda tabii Türk şirketlerinin imkanları artmış bulunmaktadır. Rusya'ya çeşitli malların sevkiyatları açısından, ortak yatırımların gerçekleştirilmesi açısından da. Diğer taraftan Rus şirketleri için de yeni imkanlar aranıyor. Yani Türkiye pazarında Türkiye'ye çeşitli malların sevkiyatları açısından bizim klasik maden, yakıt ve enerji kaynakları dışında tabii daha çeşitlendirilmiş bir şekilde buraya diğer daha teknolojik ve işlenmiş malların gönderilmesi açısından yeni imkanlar mevcuttur. Diğer taraftan burada Türkiye'de iş ortaklarının kurulması için imkanlar işletilmektedir, aranmaktadır ve yeni iş ortaklıkları ortaya çıkmaktadır. Ve sadece ikili planda değil, bu iş ortaklıkları üçüncü ülkelere, üçüncü ülkelerin piyasalarına dönük bir şekilde yapılmaktadır. Hem ithalat imkanları açısından hem üretilen malların ihracat potansiyeli açısından bu e, imkanlar mevcuttur. Ve tabii bu yeni süreçler, yeni durum tabii iki ülkemizin iş adamları açısından tabii hem bazı riskler de mevcuttur bu yeni ortamda biliyorsunuz. Rusya'ya karşı uygulanan tek taraflı ambargo, yaptırımlar ile ilgili olarak, ama diğer taraftan yeni imkanlar da doğmuş bulunmaktadır ve bütün bu imkanları bizim ilgili hem devlet seviyesindeki kurum ve kuruluşlarının koordinasyonu sağlayarak hem de bizim iş çevreleri, iki ülkemizin iş çevreleri arasındaki ilişkiler sayesinde bu yeni ortaya çıkan imkanlarından istifade etmek durumundayız ve bunu yapacağız.
Efendim en son görüşmemizde hedef yüz milyon dolar demiştiniz.
Evet, ben demedim. Bu daha önce bizim üst seviyedeki liderler bunu perspektifteki amaç olarak evet gösterdiler ve zaten son dinamikler, yani ticaret hacmimizin son dinamikleri gösteriyor ki bu onların gösterdikleri amaca büyük ölçüde yaklaşmış bulunmaktayız.
Hedef olarak.
Geçen sene de bunu gösteriyor. Bu sene de ticaret dinamikleri fena değil. Yani e, geçen senenin biraz altında ama yine de çok güzel bir rakama çıkabileceğimizi düşünüyoruz bu senede.
Genel olarak ticaret rakamlarına değindiniz. Her geçen gün artan bir rakam da var. İlk önce yirmi iki milyar dolar dediniz, sonra altmış beş milyar dolar dediniz. Peki iki ülke arasındaki ticarette altyapı, iletişim ve temaslar nasıl kuruluyor?
Lojistik konuları bahsediyorsunuz değil mi? Ulaştırma, lojistik konuları tabii çok önemli konulardır.
Evet.
Yani ikili ekonomik ilişkilerin gelişmesinde, ikili ticaretin gelişmesinde ve tabii bunları yeni koşullarda da daha önce de bahsettiğim gibi yeni koşullarda yeni alternatifleri yaratarak, yeni yolları bularak bunun sayesinde yani lojistik ulaştırma konularının çözümü üzerinde çalışılıyor ve oldukça başarılı bir neticenin sağlanabildiğini söyleyebilirim. Yani şu ana kadar. Bununla hem koordinasyon sağlayan devlet bizim kurumlarının temsilcileri olduğu gibi ülkelerimizin iş çevreleri de yakından ilgilenmektedir bu tür konularıyla. Özellikle deniz taşımacılığı, liman yapısı, ulaşım koridorlarının alanındaki olası projeler iki taraf arasında aktif bir şekilde görüşülmektedir son dönem içinde.
Peki efendim, iki ülke arasındaki serbest ticaret anlaşmaları var. Nelere değineceksiniz? Yani hem Türk iş adamlarını Rusya Federasyonu tarafından işte vergiden muaf olan ürünler var, ticaret daha kolay ürünler var.
Evet. Hı hı.
Bunlarla alakalı olarak neler söyleyeceksiniz?
Evet. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin şu anda yirmiden fazla ülkeyle imzaladığı e, serbest ticaret anlaşmaları mevcuttur. Tabii bu e, basit bir konu değil. Çünkü pratikte şunu görüyoruz. Bir taraftan Türkiye'nin Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği mevcuttur. Bu konuda bir e, anlaşma vardır. Diğer taraftan Rusya'nın da Avrasya Ekonomik Birliği adındaki Entegrasyon Ticaret ve Ekonomik Örgütü'nün bir üyesi olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu hem Gümrük Birliği Anlaşması olsun hem de bu Avrasya Ekonomik Birliği içindeki kurallar olsun. Tabii bu durum bu konuya etki yapıyor. Yani serbest ticaret anlaşması konusu. Tabii bu konuda şu veya bu kararın müzakere edilebilmesi için tabii bütün üyelerin, Avrasya Ekonomik Birliği'ni kastediyorum, bu birliğe dahil olan bütün üye ülkelerin konsensus kararı gerektiriyor. Yine de ticaret kural ve koşullarının bunlara eşlik eden gümrük ve diğer teknik prosedürlerin iyileştirilmesi konuları şu veya bu şekilde iki ülkenin kurumlarının temsilcileri arasında görüşülmekte ve bunun sayesinde biz e, tabii iki ülkemiz arasındaki ticaret iklimini, ticaret ortamını geliştirmek, iyileştirmek için ne gibi şeyler yapılabilir? Tabii iki tarafın ilgili birimleri arasında bu konular görüşülüyor ve karşılıklı yarara dayalı bir temel üzerinde anlaşmalara, mutabakatlara varılıyor.
Sizler de Türkiye'deki fuarlara katılım sağlamaya çalışıyorsunuz. Türkiye'de özellikle biz pavilyonları, fuarcılıkta çok etkili oluyor.
Hı hı.
Sizler e, düzenlenen uluslararası fuarlar ve ticari etkinlikler hakkında birazcık bilgi alabilir miyiz Türkiye'de?
Tabii ikili ticaretin ve ikili ekonomik ilişkilerin gelişmesi açısından fuarların, sergilerin, ekonomik sergilerin önemi çok büyüktür. Tabii bunun sayesinde katılımcı firmalar hem kendi imkanlarını geniş bir tüketici yelpazesine gösterme imkanını bulabiliyorlar buraya gelip katılmak için. Diğer taraftan da bu fuar ve sergilere katılmak suretiyle kendi işlerinin geliştirilmesi için yeni imkanlar sağlayabiliyorlar. Müşteri bulabiliyorlar. Diğer taraftan yeni iş ortaklarını bulma imkanına kavuşuyorlar. Ve Rusya'da da her sene Sanayi ve Ticaret Bakanlığımız Rusya topraklarında ve yurt dışında düzenlenen yıllık sergi ve kongre etkinlikleri planını onaylamaktadır. Ve bu her yıl Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de hazırladığı sergi ve kongre etkinliklerinin listesinin bir karşılığı oluyor. Rusya'da düzenlenen en büyük ve en önemli fuar sergilerden bahsetmek gerekirse, Moskova'da geçenlerde Türkiye iş adamlarının da aktif katılmasıyla düzenlenen Uluslararası İhracat Forumu Made in Russia söyleyebilirim. Yani böyle bir etkinlik var. Bunun yanında Uluslararası Tarım Makineleri ve Ekipmanları Fuarı Agro Fuarı var. Kasım ayında, yani bir ay sonra düzenlenecek olan bir fuar var. Petrol ve gaz endüstrisi için Uluslararası Ekipman Fuarı Naftogaz mesela önümüzdeki senenin Nisan ayında gerçekleştirilecek Rusya'da. Bundan sonra geleneksel olarak her sene Yekaterinburg şehrimizde düzenlenen Innoprom Endüstriyel sergisi ki önümüzdeki sene Temmuz ayında düzenlenecektir. Bunlardan bahsedebilirim. Yani endüstriyel fuar, yani geniş yelpazeli endüstriyel fuarıdır ve bu fuarlarla ilgili bilgileri zaten biz bir liste hazırladık. Onu size de takdim edeceğim. Yani Türk şirket ve kurumlarına iletmek üzere bunu kullanabilirsiniz.
Türkiye ile Rusya arasında böyle bir ortak pavilyonun daha büyük etkiye sağlayacak Avrasya bölgesindeki e, iş insanlarının da bir araya getireceği büyük bir form düzenlenme ihtimali var mı yakın tarihte?
Tabii ki bu ilgili Rus ve Türk şirketlerinin eğer bununla ilgili olarak bir ilgisi varsa böyle bir organizasyon da düzenlenebilir tabii ve bunun için tabii ikili ilişkilerimizin gelişmesi temelinde oluşturulabilecek bir yapı gerekiyor. O düşünceye varırsak ikili planda Rus ve Türk iş adamlarının üçüncü taraflara teklif edebileceği projeler, ürünler, bilmiyorum ortak çalışmalar söz konusu olursa tabii ki bu durumda bu tür organizasyonların yapılması da doğal olarak ortaya çıkabilir.
Çok başarılı işler çıkacağını zannediyorum. Efendim biliyorsunuz Türkiye'nin şu anda ilk nükleer santrali Akkuyu'da çok kısa bir sürede herhalde birkaç yıl içerisinde faaliyete geçecek. Bunun e, Rusya Federasyonu'nun çok büyük yatırımlarıyla bu şu anki proje gerçekleşiyor.
Hı hı.
Aynı şekilde e, Türkiye'nin de Rusya'daki yatırımları ya da Rusya'nın Türkiye'de yeni ileride yapacağı büyük yatırımlar varsa buradan izleyicilerimize e, yeni yatırımlar, yeni projeler hakkında biraz bilgi verebilir miyiz?
Hı hı. Tabii. Yani söyleşimizin başında da belirttiğim gibi ikili ilişkilerimizin bugünkü aşamasında Rusya ve Türkiye karşılıklı yatırım projelerinin makul portföyünü oluşturabildiler. Türk ekonomisine yapılan Rus yatırımları hem sermaye yatırımlarının büyüklüğü ve yenilikçiliği ile kendisini ayırt etmektedir ve bunun en parlak örnekleri de tabii Türkiye'de Rus teknolojisine göre inşa edilen ilk e, nükleer santralı kastediyorum, Akkuyu'daki. Ayrıca Türk akımı Karadeniz doğal gaz boru hattı da bunlar arasındadır. E, Rusya'dan Türkiye'ye yapılan e, bu mevcut yatırımlar hem stratejik bir temele sahip hem de uzun yıllar işleyişe dayanacak şekilde tasarlanmış bulunmaktadır. Diğer taraftan Türk yatırımcılarının da ülkemizde çok geniş bir coğrafyası var. Bunlar en az Rusya'nın otuz bölgesinde temsil ediliyor ve hali hazırda mevcut olan yatırım projelerinin de yeni iş girişimlerinin temeli haline gelmesi sevindiricidir. İşlerimiz çok ve ilgi de büyük ve bu mevcut potansiyeli en iyi bir şekilde tabii nasıl kullanabiliriz? O konuda zaten devamlı iki ülkemizin hem devlet seviyesindeki ekonomik birimleri hem iş çevreleri arasında gerçekleştirilen görüşmelerde de bu konular devamlı bir şekilde ele alınıyor, görüşülüyor. B iki B görüşmelerinde, iş çevreleri arasındaki B iki B görüşmelerinde daha somut projelere yönelik olarak çeşitli çalışmalar yapılmaktadır.
İş adamlarına Rusya'da yapılması gereken veya da Rusya'nın şu anda ihtiyacı, hızlı bir şekilde ihtiyacı olan yatırımlar nelerdir? Onlardan biraz kısa değinebilir miyiz?
Geleneksel olarak Türk şirketleri geçen yüzyılın seksenli yılların sonundan başlayarak Kendisini en iyi bir şekilde inşaat sektöründe, Rusya'da inşaat çalışmalarında kendisini gösterebildiler ve o zamandan beri on milyar dolarlarca ölçülen iş hacmini gerçekleştiler. Diğer taraftan Rusya'nın çeşitli bölgelerinde fabrikalar çalışıyor, çeşitli ürünleri üretiyor, elektronik beyaz eşya dahil olmak üzere. Bunlarla ilgili olarak Türk yatırımları orada çalışıyor. Türk yatırımları bunun sayesinde kendisini gösteriyor. Ve tabii ki Rusya açısından söylemek gerekirse son dönem içinde bir takım bizim büyük şirketler de Türk pazarına daha fazla ilgi göstermeye başladılar. Bu şirketler mesela burada hem yerel mevcut şirketlerin hisselerini satın alınma yoluyla hem de burada yatırım yaparak, yeni iş imkanları yaratarak fabrika ve fabrikaları kurmak yoluyla kendi ekonomik mevcudiyetini sağlıyorlar.
Ticarete değindik, ekonomiye değindik, fuarcılığa değindik. Ben bir de son olarak böyle şahsi sorular sormak istiyorum. Uzun yıllardır Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ee, Türkiye'de en sevdiğiniz şehir neresi diye sorarsam.
En sevdiğim şehir. Belirli bir zamana kadar ben Ankara'da çok uzun bir süre, yani on yedi sene zannediyorum kadar Ankara'da hep çalıştım, bulundum. Ve belirli bir zamana kadar Ankara'nın Türkiye'de en güzel bir yer olduğunu e, düşünüyordum. Fakat İstanbul'da bulunduğum süre içinde tabii bu eski görüşümde biraz değişiklik oldu diyebilirim. Çünkü tabii İstanbul'u da sevdim. Yani günlük yaşam açısından her zaman kolay yaşanan bir şehir değildir İstanbul. Çok büyük. Tabii trafiği de biliyorsunuz, diğer bazı konular da var. Ama tabii e, güzellikleri hiç göz ardı edilemez. Ve yani hem coğrafik yapısı açısından hem burada yüz senelerce biriktirilen kültürel, tarihi zenginlikler de tabii herkesin görmesine değer şeylerdir. Ve tabii ki İstanbul'u sevmemek mümkün değil. Tabii Türkiye'de bulunduğum süre içinde bir takım bölge bölgeyi ziyaret etme imkanı buldum. Tabii çok güzel yerleriniz var, çok değişik coğrafya ve Türkiye'nin güneyi de tabii tatil yapma açısından yani tabii sevdiğimiz yerlerden biridir diyebilirim. Ama İstanbul, evet, burada yaşıyoruz. Hayatımız burada geçiyor. Tabii İstanbul'u da çok sevdik diyebilirim.
Bir soru benden geliyor. Hangi takımlısınız? Türk takımlarından.
Ee, Türk takımlarından söylemeyeceğim. Yani tabii takip ediyorum. Yani futbolu seviyorum. Rusya'da da bir takımı söylemeyeceğim ama. <laughs> Rusya'da da bir takımı tutuyorum. Ama Türk takımları açısından sadece tabii ilgiyle izliyoruz. Özellikle yabancı takımlarla oynadıkları zaman işte tabii her zaman Türk takımlarını tutuyoruz ama özel olarak şu veya bu takıma ilgi gösterdiğimi söyleyemiyorum.
Bulunduğumuz bölgeden dolayı acaba bir Galatasaray şey olabilir mi sizde?
Galatasaray'a yakın mı düşünüyorsunuz? Belki Beşiktaş daha bize coğrafik olarak Beşiktaş bize daha yakın.
Ha, Beşiktaş, Beşiktaş yakın. Beşiktaş'a daha yakın.
Fenerbahçe'yi de yabana atmıyoruz. <laughs> Zaten biliyorsunuz yani onun da güzel Rus takımlarıyla güzel ilişkileri var. Geçenlerde biliyorsunuz yani Türkiye'de çok üzücü bir olay oldu. Yani büyük felaket, yani bir deprem oldu ve bu deprem sırasında zarara uğrayan kişilere yardımcı olmak için bir maç oynandı. Bizim Zenit takımı buraya geldi Fenerbahçe ile. Bu maçı oynadılar. Çok güzel bir maç oldu ve onun yani toplanan bütün paralar da insani yardım olarak gitti. Yani bu açıdan da bizim ikili e, işbirliğimizin spor alanında ama sadece sporun dışına çıkan da bir işbirliğimizin çok güzel bir örneği olmuştu.
Son olarak en sevdiğiniz Türk yemeğini.
En sevdiğim Türk yemeği tabii yani herhalde orijinal olmayacağım. Yani kebapları seviyoruz ama en çok İskender döner kebap, evet en en sevdiğim zannediyorum, evet, Türk yemeklerinden biridir diyebilirim.
Ekonomiyi konuştuk, siyaseti konuştuk, futbolu konuştuk, özel konulara girdik. Bize bu güzel zaman ayırdığı için ve bu güzel mekanda bizi ağırladığı için öncelikle Sayın Başkonsolos'a nezdimde arkadaşlarımın adına teşekkür ediyorum. İki ülke arasındaki gelişmelerin daha hızlı, daha artık ekonomik, daha güzel, başarılı işler yapacağına, iki ülkenin iş insanlarının daha sağlıklı, güzel projelere buluşacağına inanıyoruz. Ve sen senin söylemek istediğin son sözler varsa
Ben de Sayın Başkonsolos'a çok teşekkür ediyorum. İki ülke arasındaki ticaretin devamını sağlaması diliyorum.
Ben de teşekkür etmek istiyorum bu güzel fırsatı verdiğiniz için ve Fuar dergisinin okuyucularına, fuar izleyicilerine sağlık, başarı dilemek istiyorum ve ikili ilişkilerimizin, yani Rus-Türk ikili ilişkilerin çeşitli alanlarda gelişmesini ümit ediyorum ve bunun için güzel bir potansiyelimiz mevcut ve iki ülkemiz, iki halkımız arasındaki ilişkiler de ikili ticari ve ekonomik ilişkilerin de gelecekte gelişeceğini ümitle bakmamıza imkan vermektedir.
efendim çok teşekkür ederim.